Aşkı özel kılan tutkudur. Bir şeye veya kişiye aşkla bağlanmak, ona tutku ile bağlanmak demektir. Peki tutku ile bağlandığın bir varlığın sıradan veya basit olduğunu düşünmek mümkün müdür? Burada maşuk, aşık olunan kişi aynı zamanda sıradışı olan kişidir. Bu herkes için sıradan olsa dahi aşık için sıradışı kişidir. Çünkü başka hiçbir şekilde tutkuya anlam veremezsiniz. Sizin için sıradışı olağanüstü olduğu için tutkuludur. Aşık maşuka böyle yaklaşmıyorsa ya cahildir ya da en hafif tabirle istismarcıdır. Hayatınıza aldığınız insan mutlu değilse o size aşık değildir. Çünkü aşk başlı başına müthiş bir duygu düzeyini yansıtır. O düzeyde mutsuz bir insan düşünülemez. Tarihte efsanevi aşklar genelde hüsranla bitmiştir. Çok klasiklerden Leyla ile Mecnun, Ferhad ile Şirin veya işte Mem u Zin. Fakat sonu itibariyle hüsranla bitse de dünyanın en mutlu insanları olarak bu dünyadan göçtüklerinden kimsenin şüphesi olmasın. Bu anlamda karşılıklı beklenti sevgi saygı dışına çıkarsa orada istismar vardır, kullanma vardır. Tek başına varlığınız o insanı mutlu etmiyorsa o insan size aşık değildir. Seni düşündüğü zaman kalbi farklı atmıyorsa o insan aşık değildir. Elini tutma onun için bir tutkuya dönüşmüyorsa, gece uyuduğunda sizi düşünerek uyumuyor, sabah uyandığında aklında beliren ilk siz değilseniz o insan size aşık değildir. Sizden beklentileri bitmiyorsa o sizi kullanıyordur. Bu ille de maddi bir beklenti olmayabilir. Aşık insan duygu düzeyi muazzam insandır. Bana göre sevgide bir ölçü verilecekse bu aşk olmalıdır. En az aşık kadar sevgi dolu değilse insan aslında hiçbir şeyi doğru temelde sevemez. Çıkarları ölçüsünde sever veya sevmez. Aşık için her an duygu doludur. Aşıkların karşılıklı her yaklaşımı yaşam üretir, yaşadığını hissettirir. Varlığını somutlaştırır. Bunların dışında bir beklenti içine giren bir insana ne yaparsan yap tatmin edemezsin. Sen benim için ne yaptın ki diyorsa orada iş bitmiştir. Çünkü senin için bir şey yapma beklentisi içine girdiyse sana aşık değil, sana ihtiyaç duyuyordur. Zaten böyle insanlar da hayatını sersen yine de tatmin olmazlar. Çünkü yanlış bir zeminde bağlanmıştır. Aşık insan zaten aşık olduğu insan beklentiye girmeden onu tamamlamak ister. Bu o da onun aşkının sağlamasıdır. Birini sevmek onda çözüm gücü olmaktır diyor bir bilge.